Sanırım görmek konusunda sorun yaşamıyoruz, değil mi arkadaşlar?
Evet. Yok. Ee, ismim Ali Korhan Bülbül. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi e, Felsefe Yüksek Lisans öğrencisiyim. Benim konum e, Spinoza'da duygulanımların mahiyeti ve bunun conatus kavramıyla olan ilişkisini ortaya çıkarmak ve buradan belli başlı sonuçlar üzerinden veya belli başlı argümanlar üzerinden e, sizlere bir takım e, konular üzerine fikir oluşturabilmek. Şimdi e, Spinoza on yedinci yüzyıl e, felsefesi içerisinde Descartes, e, Leibniz ve Descartes ve Leibniz'de kendine yer bulan, e, rasyonalizm akımının özellikle kendisine yer bulan en büyük filozoflarından bir tanesi. Spinoza'nın öncelikle etkilendiği kaynaklardan bahsedecek olursak, özellikle e, Stoa felsefesinde Tanrı anlayışı, doğa kavrayışı, erdeme uygun yaşama gibi kavramlar bağlamında belli başlı etkilenimleri var. Belli başlı bu kaynaklardan beslendiğine dair temel metinleri okuduğumuz zaman bunu net bir şekilde görebiliyoruz. Daha sonra baktığımız zaman Aristoteles'in özellikle töz kavramından Spinoza'nın bir şekilde etkilendiğini, Etika'da da töz kavramı hakkında şunu söylediğini biliyoruz. Töz kendi kendisiyle kavranan, kendi kendisinin nedeni olan ve var olmak için herhangi bir nedene ihtiyaç duymayan cevher şeklinde veya töz şeklinde bir tanımı olduğunu biz e, görmüş bulunuyoruz. Şimdi e, Spinoza özellikle felsefesini oluştururken veya işte kendi felsefi sistemini oluştururken kullandığı yöntem temelde Etika kitabında geometrik yöntem. Geometrik yöntem belli başlı postulatların, belli başlı tanımların ve özellikle de belli başlı önermelerden hareketle aklın e, zorunlu olarak akıldan çıkarılan sonuçların bir şekilde argümantatif hale getirildiği bir yöntem biçimini kapsıyor. Özellikle e, Francis Bacon'la başlanan e, modern bilimsel yöntem yerini bir şekilde on yedinci yüzyıl felsefesinde de bir şekilde kendini göstermeye ama farklı bir şekilde yine matematiğe veya geometriye dayanan veya matematiksel fiziksel yöntemlerin de bir arada bulunduğu bir süreci de içerisinde barındırıyor. Yine de e, Spinoza da bu yöntemi geometrik yöntemle birleştirerek felsefesinde e, kesin bir noktaya, özellikle nedensellik zincirinin zorunlu olarak kurulduğu bir noktaya evrilmeye başlıyor. Şimdi Spinoza'da şöyle bir karşı çıkış var. E, Descartes'ta bilindiği üzere bir ikili töz dualizmi var. E, Spinoza buna karşı çıkarak özellikle e, Descartes felsefesinin ilkeleri veya Metafizik Düşünceler adlı kitabını buna istinaden yazmıştır. Yine Etika'da, e, Etika'nın diğer beş bölümünde de E, töz kavrayışını anlatarak, töz kavrayışı üzerindeki bu aradaki sis bulutlarını dağıtarak töz monizmi adında bir e, tek töz anlayışını getirmiştir. Bilindiği üzere Descartes'teki e, üç tane töz var. Bunlardan ikisi sonsuz töz, bir tanesi e, bir tanesi sonlu töz. Özür diliyorum heyecanlandığım için. İki, ta iki tane sonlu tözümüz var, bir tane de sonsuz tözümüz var. Tanrı sonsuz töz, ruh ve beden ise sonlu töz olmak durumunda. Ruhun düşünen bir kategoriye sahip olduğunu, bedenin ise sadece yer kaplamaktan, yani belli bir uzama sahip olduğunu iddia ediyordu. Bu arasındaki irtibatın ise zihnimizde bulunan veya beynimizde bulunan kozalaksı bez, et, kozalaksı bez ile şekillendiğini iddia ediyordu. Ee, daha sonra baktığımız zaman onun felsefesinin temel konusu Tanrı'dan başka bir şey değildir. Tanrı bütün sistemin ana unsurudur. Her şeyin başladığı veya her şeyin sona erdiği e, tek bir neden vardır. O da Tanrı'nın bizatihi kendisidir. Tanrı bütün sisteme hakim olan, bütün sistemi yöneten, bütün sistemi o katı e, determinist bir şekilde yöneten unsurun ta kendisidir. İnsan ise e, Tanrı'nın sonsuz iki bilme tarzına karşılık gelir. Bu bilme tarzlarından birisi zihindir, birisi bedendir. Zihin ve beden, e, be, e, şimdi Spinoza'da şöyle bir ayrım var. Tanrı sonsuz olduğu için, doğayla Tanrı bir ve özdeş bir yapı oluşturduğu için, insan da doğanın bir parçası olabildiği için e, bu noktadan hareketle Tanrı'nın sonsuz modusları yine insan için de söz konusu olabilir. Ancak insan için bu moduslardan sadece iki tanesi geçerli. Modus dediğimiz şey insanın hem etkileyebilmesi veya hem de etkilenebilmesine karşılık gelir. Moduslar aynı zamanda sonsuzluk içerimlerine sahip olan bir takım nedensel ilişkiler ağı olarak görülebilir. Şimdi baktığımız zaman e, Tanrı konusuna biraz girecek olursak, Tanrı ebedi ve ezeli olan bir tözdür. İnsan ise bu e, sonsuz moduslardan sadece ikisine sahip olduğunu söylemiştik. Bunlar beden ve zihin modusları. E, bu moduslar Tanrı sonsuz, yani Tanrı eşittir doğa sonsuz olduğu için bu iki modus da yine sonsuz olmak durumundadır. E, şimdi insanın bilme edimlerine geldiğimiz zaman insan upuygun fikirler ve upuygun olmayan fikirlere sahip olan bir varlıktır. Upuygun fikir ve upuygun olmayan fikirler e, aktif veya pasif bir duygulanış veya duygulanım düzeylerini meydana getirir. Bu duygulanımlar yine insanın konatus dediğimiz yapısını veya konatus olarak adlandırdığımız bu yapıyı da yine e, içinde barındırır. Konatus nedir? Konatus e, bir varlığın varlıktan olabildiğince en üst düzeyde kalma ısrarıdır. Yetkinleşme arzusuna denk gelir. İnsanın elinden gelen bütün çabaları varlığını korumak veya sürdürmek için seferber etmesi yine konatus dediğimiz kavramın kendisini inşa etmesi veya konatus dediğimiz kavramın tanımlama olanaklarına denk düşer.
Şimdi aktif ve pasif fikirler dedik. İşte upuygun olan veya upuygun olmayan fikirler olduğunu iddia ettik. Böyle bir şey söyledik. Şimdi aktif fikirler zihnin daha çok varlıkta kalmaktaki yetkinleşmesine hizmet eder. Yani ne demektir bu? İnsan varlıkta kalabilmek için bir çaba sarf eder, bütün imkanlarını seferber, seferber eder. Yetkinleşebilmek için ee, çabasını olumlu yönde ilerlemeye, olumlu yönde ilerletmeye çalışır. Bunun için de sevinçle duygulanması gerekir. Sevinç dediğimiz duygulanım ise conatus için olumlu bir kategoriye sahiptir. Olumlu bir minvalde ilerlememize hizmet eder. Yani bir varlık veya bir birey eğer olumlu bir anlamda, yani aktif bir fikre sahipse, iyi bir karşılaşma yaşamışsa veya iyi bir maruz kalmaya e, perçinlenmişse bu kişi sevinçle duygulanacaktır. Şunu da iddia edebiliriz. Pasif fikirler ise bir varlığın varlıktaki yetkinleşme düzeyini azaltan, e, bunu eksikleştiren, varlıktaki yetkinleşme düzeyini azaltan bir kategoriye sahiptir. Yani bir varlık eğer pasif bir fikre sahipse, yani pasif bir karşılaşmayla e, maruz kalmışsa, bu da onun bir şekilde keder duygulanışıyla e, maruz kalmasına sebep olur. Şimdi konatus'un bir kavramsal mahiyeti daha var. O da şudur. E, şimdi bir varlık kendi varlığını sürdürmeye dair duymuş olduğu çaba, o varlığın bizatihi fiili özünü oluşturur. Yani bu ne demektir? Bir varlığın kendi varlığını yetkinleştirmek, kendi varlığını canlı bir dinamiz, dinamizme, dinamizme kavuşturmak için harcamış olduğu üst, üst düzey çaba, o varlığın bizatihi fiili özünü oluşturur. Yani bir kişinin fiili özünü oluşturması ve bu noktada çabalaması dışarısı, dışında hiçbir var olma koşulundan veya hiçbir var olma olanağından bahsedemeyiz. Ee, etkin bir var olma olanağına sahip olmak, sevinçle duygulanmak manasına gelir, sevinçle var kalma çabasına denk gelir. Edilgin olma, yani pasif olma ise e, konatus'un kederle var olma minvaline karşılık geldiğini iddia edebiliriz. Şimdi konatus ve e, duygulanımlar arasında bir bağlantı kuracak olursak, şimdi kişinin e, varlığını sürdürme ya da koruma eğilimi insanın duygulanımlarına yön verir ve yaşamının gidişatını kontrol edebilecek var olma olanaklarını bir şekilde inşa eder. Konatus duygulanımlarla olan bağ noktasında ilk söyleyebileceğimiz ana tema budur. Daha sonra eğer biz bir birey olarak hayatımızda yaşamış olduğumuz karşılaşmalarda bir bireyle olur veya herhangi bir farklı birey dışında canlı veya cansız varlıklar olur. Bizim yaşamış olduğumuz iyi bir karşılaşma bizim için iyi olabildiği için sevince dönüşür. Bizim kötü bir karşılaşma yaşarsak, kötü bir olaydır, kötü bir durumdur veya bu minvalde yaşamış olduğumuz bir karşılaşma ise kedere dönüşür.
Ee, şimdi bu sürece duyulan duygu ise arzudur. Şimdi arzu hangi yöne eğilim gösterirse veya arzu hangi noktada bir e, var olma olanağına doğru e, evrilirse o yönde adlandırılır. Şimdi bizim konatusumuz, yani fiili özümüz, eğer iyi bir karşılaşma neticesinde sevince doğru bir ilerleme minvali gösterirse bu arzunun olumlu bir noktaya doğru evrildiğini gösterir. Eğer konatus, yani kötü bir karşılaşma yaşarsak bu da kedere doğru bizim evrilmemizi sağlar. Bu da arzunun olumsuz bir yöne kayabileceğine yönelik bir e, imkan veya bir olanak durumu inşa eder. Yani buradan şunu çıkarabiliriz. Keder ve sevinç tek bir noktadır. Sevinç bizim için olumlu bir karşılaşmadır. Keder ise olumsuz bir karşılaşmayı veya olumsuz bir duygu durumunu veya duygulanış durumlarını beraberinde getirebileceğini iddia edebiliriz. Şimdi şunu da söyleyebiliriz. Bizim dış dünyada yaşamış olduğumuz maruz kalma biçimleri bir şekilde bizim zihnimizde belli başlı izler bırakır. Bu izler iyi ve kötü karşılaşmaların veya maruz kalma biçimlerimizin temelini oluşturur. Eğer biz varlıkta veya işte var olma arzumuzu veya var olma kudret ve direncimizi bir şekilde yetkinleşme seviyesine çıkarmak istiyorsak, yani gerçeklik düzeyine, gerçekleşme düzeyine çıkarmak istiyorsak bir şekilde bizim sevince dönüşmüş bir yaşamı e, kendimiz için inşa etmemiz gerekir. Eğer biz e, kederi tercih ediyorsak veya yetkinleşmekten eksik olmaya doğru veya noksanlığa doğru bir yol çizmek istiyorsak bu sefer de keder duygulanışı bizim peşimizi hiçbir şekilde bırakmaz ve bizim sahip olduğumuz e, veya olabileceğimiz tek var olma koşulu da upuygun olmayan fikirler, sanılar, yanlış kanaatler veya yanlış inançlar şeklinde bir izlenim durumları meydana gelir. Bu da keder duygulanışını meydana geçiren süreç, süreci de beraberine getireceğini söyleyebiliriz. Ee, şimdi arzu, sevinç ve keder duygulanımlarından da bahsedersek, arzu duygusu irade ve iştah, irade ve iştah kavramlarıyla da ele alınıyor. İrade bizim gücümüzün veya varlıkta kalmaktaki ısrarımızın bir şekilde kendini gerçekleştirmesi, doğa içerisinde bireyin kendisini olabildiği gibi zorunlu nedenlere hiçbir şekilde e, herhangi bir problem duymadan, herhangi onlara dair bir kuşku duymadan kendi fiili özünü gerçekleştirebilmesi durumudur. Daha sonra baktığımız zaman sevinç duygusu insanın varlıkta kalmaktaki ısrarına duyduğu temel bir arzudur. Olumlu noktadaki bir yetkinleşme minvaline karşılık gelir. Keder duygusu ise insanın varlıkta kalmaktaki duyduğu ısrarın azalmasına karşılık gelir. Bu ısrarın olabildiğince en alt minvale, en az yetkinleşme seviyesine karşılık gelen bir noktayı oluşturur. Arzudan biraz bahsedecek olursak, arzu iki yönlü bir duygudur veya duygulanımdır. Arzu eğer sevinç tarafına kayarsa veya sevinç tarafımızı kullanırsak aktif olan, Keder tarafımızı kullanırsak pasif olabilen iki yönlü bir duygu olduğunu söyleyebiliriz. Sevinç duygusu tekrar edecek olursak eyleme kudretimizi arttıran, varlıkta kalmaktaki ısrarımızı bir şekilde en üst düzeye çıkarabilen bir duygudur. Keder ise bizim eyleme kudretimizi azaltan, eğer, e, var olma direncimizi de düşüren temel bir duygulanım olmak durumundadır. Kaç dakikamız var?
Hocam son beş dakikamız.
Tamam. Şimdi yine sonuç kısmına e, bağlayacak olursak, sevinç duygusu bize ne sağlar? Sevinç duygusu bizim yetkin bir varlık olmamızı sağlar, e, yetkin bir var olabilme potansiyeli sağlar ve var olabilme veya olabilme olanaklarımızı en üst düzeye taşıyan bir duygulanım olarak e, karşımıza çıkmakta. Sevinç duygulanımı aynı zamanda iyinin de kaynağını kendine taşıyan temel bir duygulanım olmak durumunda. Şimdi sevinç duygulanımı insana bu dünyada, yani doğa içerisinde, doğanın sağlamış olduğu o zorunlu nedensellik zinciri içerisinde aktif, e, stratejik ve meta yönelimsel bir zihin kapasitesine ulaştı, ulaşmamızı sağlayarak bu varlıkta kalmak dediğimiz veya varlığını koruma ve sürdürme eğilimini en üst düzeye taşıyan bir e, yapıya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Keder duygulanışı yine eksilme, varlığımızda bir eksilme meydana getiren, yetkinleşmekten düşmemizi sağlayan, pasif imkanlar düzeyine bizi çekerek e, varlığımızı koruma veya sürdürme eğiliminde bizi olumsuz bir noktaya taşıyan bir özelliğe sahiptir. Yine e, keder duygulanışı ise kötülüğün kaynağını veya kötünün kaynağını kendine taşır diyoruz. Şimdi başlıca eserlerini de sayacak olursak son olarak e, etika var, teolojik politik inceleme var, Descartes felsefesinin ilkeleri ve metafizik düşünceler var. Bunu Descartes'in özellikle töz, mon, töz dualizm üzerine yaptığı tartışmalarına istinad olarak yazmıştır. Kötülük mektupları var. Bir teologla yazışmış olduğu mektuplarından meydana gelen bir eseri. Yine mektuplar var. Bu mektuplar eseri ise Spinoza'nın daha çok kendi yakın dostlarıyla yazışmış olduğu, kendi felsefesini de kavrayabileceğimiz önemli bir eseri. Aklın ıslahı üzerine kurallar, bu kitap e, Alfa yayınlarından çıktı. Bu da yine aklı nasıl kullanacağımızı, a, e, duygularımızı kontrol ederken aklı nasıl işleteceğimizi inceleyen bir kitabı. Etika ise yine şaheserdir. E, Etika'nın da temel konusu Tanrı'dır. E, Tanrı ile beraber beş temel bölümden oluşur. Teolojik politik inceleme ise Descartes, e, Spinoza'nın özellikle siyaset felsefesi ve din felsefesine dair izlenimleri bulacağımız temel görüş ve düşüncelerinde e, ortaya koyduğu bir eserdir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, umarım yolumuz yine e, farklı kongrelerde, farklı şekillerde kesişir. Tekrardan dinlediğiniz için sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok teşekkür ederim. Ee, son olarak Ayşegül D. hocamız e, konuşma.
Devam edecek. Çankırı Karatekin Üniversitesi.